Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte böyle değil
Bugün sizinle halkalar koyma oyunu oynayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hı?
Geldiğiniz için biz çok mutluyuz.
Evet, değil mi?
Evet.
Bugün Zeynep Rüya bizlerle birlikte
Ay git git. Video çekiyoruz.
halka geçirme oynuyoruz.
Evet.
Evet, Zeynep Rüya yaptı. Zeynep Rüya'yı bir alkışlıyoruz. Hadi Bilal, Zeynep, hadi alkışlayın. Hadi hadi hızlı hızlı alkışlayın. Hızlı hızlı. Zeynep sen de alkışla aşkım. Evet, şimdi Bilal'e ver bakalım. Bilal onları döksün ve bakalım Bilal yapabiliyor mu?
Ben çok kolay iki dakika, bir dakikada bitiririm.
Evet arkadaşlar, Bilal daha hızlı yaptı ama bir aksilik oldu.
Yanlış.
Yanlış yaptı.
Aksilik oldu. Olduğunu gör.
Evet, Bilal'i alkışlıyoruz. Evet. Şimdi tekrardan Zeynep Rüya yapsın. Bakalım ne kadar hızlı yapacak. Ama ilk önce şu halkaların renklerini söyle bize Zeynep Rüya.
Açık mavi, koyu mavi, sarı, yeşil, turuncu, kırmızı.
Evet, aferin. Evet, şimdi sırayla halkaları geçir bakalım.
Ben bile bu, bu kırmızıyı çoktan geçirdim arkadaşlar.
Aferin sana.
Yani ikisi kan.
Bir aksilik oldu.
Ben
Evet, bir aksilik oldu. Zeynep Rüya yanlış halkayı geçirdin. Evet, şimdi doğruyu geçirdin.
Aksilik olmuştu.
Evet, şimdi Zeynep Rüya'yı alkışlıyoruz. Bilal, sen de onu tekrardan al ve renklerini bize söyle bakalım. Sen renklerini biliyor musun?
Dökme dökme.
Aa, bir tanesi uzağa gitti.
benim boyum çoktan büyümüş.
Evet, Zeynep Rüya artık büyümeye devam ediyor.
Kırmızı, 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 turuncu, sarı, yeşil, açık mavi,
Bu kırmızı.
Evet, sıradakine geç.
açık yeşil.
Açık yeşil mi? Yanlış söyledim Bilal.
Arka aç ne?
Koyu
Koyu mavi.
Koyu mavi burası.
mavi. Orası ne? Hangi renk? Elini çek.
Sarı.
Sarı.
Evet, aferin, alkışlıyoruz. Hadi Zeynep Rüya, Bilal'i alkışla bakalım. Evet, alkışlıyoruz. Bilal, şimdi onları boz ve tekrardan yap bakalım.
Ben yapacağım.
Geçen seferki gibi hata yapacak mısın yoksa hepsini doğru mu yapacaksın?
Hadi bakalım. İlk önce hadi boz onu. Bakalım karışık şekilde yapabilecek misin?
Dur böyle de hemen yaparım.
Hayır, öyle yapmayacaksın. Evet. Boz bakalım, o şekilde yap. Evet, boz. Evet, çok hızlı bir şekilde yap. Çok yavaş yapıyorsun.
Bu da.
Al.
Evet, şimdi de Bilal'i alkışlıyoruz. Evet, çok güzel yaptınız. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Yoksa Bilal sen bir tane daha mı oynamak istiyorsun? Evet, o zaman hadi Bilal son kez bir daha oynasın. Daha sonra tamam sen de oyna.
Ben de oynayacağım. Ay, İlk önce ben.
Sonra arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Tamam ama yeniden çıkacağız.
Tamam. Evet, hızlı hızlı hızlı, çok hızlı olman lazım Bilal. Çabuk, çok hızlı olman lazım.
Son dakika.
Süremiz geçiyor ve aferin.
Ben de oynayacağım.
Şimdi Zeynep Rüya'da. Çok hızlı bir şekilde yapman lazım Zeynep Rüya. Bakalım Bilal kadar hızlı olabilecek misin? Evet, turuncuyu geçiriyor şimdi. Şimdi sarıyı geçiriyor, yeşili geçiriyor. Açık mavi ve koyu maviyi de geçirdi. Aferin Zeynep Rüya'ya.
Oy yanlış oldu.
Sürem bitti bile.
Evet, süremiz bitti. Hadi şimdi arkadaşlara güle güle diyelim. Hoşça kalsınlar.
Bir de veda edelim.
Evet, bir de veda edelim. Hadi bakalım.
Bay bay arkadaşlar.
Bak, hepinize sevgiler gönderiyoruz.
Hepinize öp.
Mutlu günler, iyi günler.
Mutlu günler.
Hadi öpücük atın.
Öpüyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Hoşça
Bay
Hoşça
kalın.
bay.
kal.